Herkese selamlar dostlarım. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videomuzun konusu nasıl hızlı bir şekilde like kasılır, günde 1000 like nasıl kasılır? Öncelikle sizlere bundan bahsedeceğim. Ama konumuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Umarım sizler de bana yardımcı olursunuz. Arkadaşlar, kanalımda hani beklemediğim bir abone düşüşü ve like düşüşü yaşanıyor. Hani sizlerden ricam kanalıma abone olup videolarıma like atarak bu düşüşü engelleyebilirsiniz. Bana da destek olabilirsiniz diyerek hemen konumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen kısa bir bahsetmek istiyorum. Like ne işe yarıyor yani. Bilenler var ama hani bilmeyen kardeşlerimiz çıkarsa aranızda onları da bilgilendireyim. Arkadaşlar, like hesabın nasıl derler böyle PUBG'deki gibi <laughs> popülerliğini arttırıyor arkadaşlar. Ben öyle kısaca bir özet geçeyim çünkü anlatamadım. Yani hesabın popülerliğini arttırıyor. PUBG'de de şey vardı. Ne derler ona? PUBG'de bir şey vardı işte arkadaşlar. Siz anladınız. PUBG'de bir popülerlik artıran bir şey vardı. <laughs> Siz anladınız onu. Ben hemen oraya geçeceğim. Konumuza geçeceğim hemen. Arkadaşlar, like kasmak için öncelikle yapmanız gereken zaten biliyorsunuz. Dörtlü bir takımınızın olması gerekiyor. Nasıl gerekiyor arkadaşlar? Hani sizlere like atacak arkadaşlarınız ve bu şekilde like kasacaksınız. Eğitimden bahsedeceğim. Eğitimde nasıl like kasılır? Şöyle göstermeli bir şekilde ben eğitim gireceğim sizlere. Daha detaylı açıklamak amacıyla eğitim gireceğim. Açılsın, hemen açıklamaya devam edeceğim. Evet, açıldı. Arkadaşlar şimdi eğitim girdiniz. Dördünüz savaş alanına giriyorsunuz. Arkadaşlarınızı bir noktaya çağırın gençler. Şöyle bir noktaya çağırın arkadaşlarınızı. Ben hemen şuraya geçeceğim vurmasınlar diye. Arkadaşlarınızı bu noktaya çağırdıktan sonra yani arkadaşlarınızı öldürürsünüz. Onlar sizi izler zaten, izliyor yukarıda. O sırada arkadaşlar birbirlerinize like atarsınız. Bu şekilde arkadaşlar like kasarsınız. Ondan sonra zaten hemen elenirsiniz. Bu birinci taktik arkadaşlar. Taktiklerin devamı var. Onlardan bahsedeceğim şimdi. Bu şekilde eğitimde hızlı bir şekilde like kasabilirsiniz arkadaşlar. Artı olarak TC girebilirsiniz. Ben şimdi girmeyeceğim uzun sürer diye. Videomuz kısa olacak çünkü. Artı bir şekilde arkadaşlar TC'de kasabilirsiniz. Hani bir, üçünüz elenirsiniz. Kalan bir arkadaşa like'ları atarsınız. Sonraki oyun diğer üçü elenir. Bir sonraki arkadaşa atar. Bu şekilde arkadaşlar dörtlü bir şekilde hepiniz like kasmış olursunuz. Dörtlü olarak. Oyun bittikten sonra birbirlerinize like atabiliyorsunuz. Bunu da zaten biliyorsunuz sizler. Oradan da like atarak arkadaşlar her oyun başı TC'de 6 like kasabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar hızlı bir şekilde like kasabilirsiniz. Ufak bir açıklama yapmak istiyorum tekrardan. Videonun başında da söylemiştim zaten arkadaşlar.
Kanalıma abone olup videolarıma like atın arkadaşlar. Çünkü çok moral bozucu bir noktaya geldi bu. Hani like'ımın azalması bir noktadan sonra moral bozuyor arkadaşlar. Hani sizlerden ricam tekrardan abone olursanız ve like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu şekilde arkadaşlar like kasabilirsiniz. Ve biliyorsunuz arkadaşlar ufak bir taktik daha var. Onlardan bahsedeceğim şimdi. Özel oda kurarak arkadaşlar birbirinize like atabilirsiniz. Özel odayı biliyorsunuz. Şu şekilde özel kısmına geliyorsunuz. Odayı kuruyorsunuz. Ve bu şekilde arkadaşlar 50 kişilik bir kapasiteyle de like kasabilirsiniz. Bu şekilde daha hızlı kasarsınız arkadaşlar. Arkadaş kitleriniz genişse bunu sizlere öneririm. Bu şekilde de kasabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuz kısa oldu. Bu yüzden kusura bakmayın. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.